Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Atay Uslu, buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Yüce Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla, sevgiyle, en kalbi duygularımla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, Cumhurbaşkanımız ülkemizi il il, ilçe ilçe gezmekte. Her ilde yapılan eserleri, yatırımları, hizmetleri bir devlet programıyla, bir valilik programıyla hizmete açmakta, kurdelerini kesmektedir. Bu hizmete açma programlarının tamamına milletimizin tamamı davetlidir. Her ilimizde, illerimizde yüz binlerce kişi yapılan bu yatırımlar için teşekkür edip adeta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı bağrına basmaktadır. Geçen hafta sonu Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Muğla ilinde toplu açılış törenlerine katılarak vatandaşlarımızla bir araya geldi. 50 bin üzerinde vatandaşın katıldığı, adeta Muğlalıların Cumhurbaşkanımızın bağrına bastığı bir açılış töreniydi. Eğitimden sağlığa, ulaşıma, spora kadar 5 milyar liralık yatırım Muğlalı vatandaşlarımızın hizmetine sunuldu. Bunların içinde gençlik merkezi var, öğrenci yurtları var, spor salonları var, hastaneler var, yollar var, tüneller var. Hatta yerel yönetimler tarafından yapılması gereken kanalizasyon şebekesi ve arıtma tesisleri var. Bunların hepsi Muğla'ya, Muğlalı'ya, ülkemize sunulan çok güzel hizmetler. Hepimizin alkışlayacağı, sevineceği eserler. Ondan önceki haftada Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Antalya'mızı ziyaret ettiler. Yine Antalya'da güncel değeri 8 milyarı aşan 89 ayrı projenin açılışını gerçekleştirdiler. Antalya'mızda da 90 binden fazla vatandaşımız Cumhurbaşkanımızı bağrına bastı. Antalya'da da 41 ayrı okul, spor salonları, 3 ayrı yurt, gençlik merkezi, millet bahçeleri, hatta 125 yıldır kapalı olan Şehzade Korkut Camii restore edildikten sonra açılışı gerçekleştirildi. Bu hizmetler, bu eserlerin yapılmasından milletimiz çok memnun. İsteriz ki tüm siyasal partilerin yöneticileri de mutlu ve memnun olsunlar. Evet, bunların hepsi gurur duyacağımız milletimizin ve ülkemizin kazanımları. Her siyasal partiye gönül vermiş vatandaşımız bu kazanımlarla gurur duyuyor. Biz de istiyoruz ki siyasetçiler de gurur duysunlar. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız Antalya ziyaretinde Kumluca'yı da ziyaret etti. Kumluca'da bir sel felaketi meydana gelmişti. Cumhurbaşkanımızın Kumluca ziyaretinde 25 binden fazla vatandaşımız Cumhurbaşkanımızı sokaklarda, meydanlarda karşıladı. Sayın Kılıçdaroğlu Kumluca'yı ziyaret etmişti. Sayın Kılıçdaroğlu'nu Kumluca'da yalnızca 350-400 kişi karşıladı. Bunu da antiparantez belirteyim. Cumhurbaşkanımızı Kumluca'da karşılayan on binlerce kişinin içinde yalnızca AK Partililer veya Milliyetçi Hareket Partili vatandaşlarımız yoktu. Bakın ben o bölgenin vatandaşıyım. CHP'li, İyi Partili, farklı siyasal partilerden vatandaşlar da vardı orada. Çünkü Cumhurbaşkanımız sel felaketi olduğu ilk günden itibaren bölgeye her türlü desteği gönderdi. Çünkü Cumhurbaşkanımız 20 yıldır önemli eserleri ve hizmetleri bu ülke On binlerce vatandaşımız da bu eserler, bu hizmetler karşısında Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerini ifade ettiler. Bunların hepsi devlet, millet bütünleşmesinin göstergesidir. Yatırımda, üretimde, ihracatta, sanayide, savunma sanayinde, turizmde, tarımda eserler ortaya koyuyorsak, işler iyiye gidiyorsa hep birlikte sevinmemiz lazım. Maalesef bütçe konuşmalarında bakanlarımız buraya geliyor, eserleri sayıyor. Ben bakıyorum ki muhalefet milletvekillerinden bir tanesi bile alkışlamıyor. Doğalgaz bulduk, alkış yok. TOKİ yaptık, alkış yok. SİHA'yı yaptık, alkış yok. Arkadaşlar bakın, bu eserler hepimizin eserleri, hepimizin sevinmesi gerekiyor. Bir şehirde ortaya çıkan eserlere, hizmetlere valilikler sahip çıkıyorsa onların sevinmesi ve sahip çıkması normaldir. Bu eserleri ve açılışları paylaşması normaldir. Savunma sanayinin önemli tesislerinden birisi Sakarya Arifiye'de ülkemize kazandırılıyorsa ordumuzun komutanlarının sevinmesi normaldir. Milletimiz devletiyle bütünleşirken